Çünkü sen kardeşim gibisin. Kardeşler aralarındaki sorunları çözer ve sen de öyle yapmalısın.
Keşke Pops da burada olup bunu görebilseydi.
Selamlar dostlar, sürekli diziyle ilgili bayağıdır video yapmıyordum. Aslında normal video bayağıdır yapmıyorum. Bugün bir tane yapayım dedim. Bu arada Ben on videosu gelecekti aslında ama onun metnini kaybettim arkadaşlar. Belki sonra gelir. Ayrıca Tsubasa'nın ilk bölümü çıktı, onu da belki videoda inceleyebiliriz. Peki bu videonun konusu ne? Videonun konusu Mordecai ve Margaret neden birlikte olmalılar? Ama sadece bu cümleyle ilgili konuşmayacağız arkadaşlar. Serinin finaliyle ilgili ve geneliyle ilgili çok şey konuşacağız. Hadi gelin hep beraber gerçekleri araştıralım. sekiz sezonluk sürekli dizi serüveninde Mordecai ve Rigby pek çok olay yaşadı. Kovulma tehlikesi, destansı Pops Anti-Pops savaşı, Skips'i Ay'a gönderme gibi.
Bir düzine yavru ördek, onları aya gönder. Şu çalışmayan gazoz makinesi var ya, onu da aya gönder.
Seni duş perdesi. Başka ne gönderdin?
Artık senin aya gitme vaktin geldi.
Elbette sekizinci sezon diğerlerinden farklı. Çünkü bu sezon bizim bildiğimiz sürekli dizi değil arkadaşlar. Bu sezon Star Wars gibi, yani çok savaşlı geçti. Mordecai ve Rigby çok kez ölüm tehlikesi yaşadı. Tabi çocuk olduğumuz için o zamanlar bunu pek anlayamadık değil mi? Yani sekizinci sezon diğerlerinden çok farklıydı. Final bölümünde, yani Epik Son Savaş'ta Pops'ın ve Anti-Pops'ın güneşe uçmasından sonra bizim ekip dünyaya geri döndü. Beklenmedik bir şekilde karşılanmışlardı. Ancak ne yazık ki çok da mutlu değillerdi çünkü Pops ölmüştü. Bu sahneden sonra yirmi beş sene sonrasını atlıyor zaman olarak. Bu kısım kitaplarda var. Ama ben biraz bu aradaki kısmı açıklayayım arkadaşlar. Çünkü buradan ayrı bir dizi bile çıkabilir. Mordecai ve Rigby artık parkta çalışmak istemiyorlardı. Parkta yol alamayacaklarını düşündüler. Bu yüzden herkes kendi yoluna gitti. Rigby ailenle beraber gitti. Mordecai ise yalnız gitti. Kas adam zaten yaşlandı. Benson da bu yüzden yeni adamlar buldu. Çok mutsuz görünmüyordu aslında. Dostlar kim ne derse desin aslında Benson çok vicdanlı bir adamdı. Her ne kadar Mordecai ve Rigby kötü işçiler olsalar da onları hep bağrına bastı. Yani yaşanan bunca olaydan sonra Benson'ın ses çıkarmaması ve onları güzel bir şekilde yollaması sabırlı biri olduğunu gösteriyor.
İşimi kaybetmek üzereyim. Sizin işiniz umrunuzda olmayabilir ama benimki umrumda. Çünkü işimi kaybedersem hiçbir şeyim kalmaz.
Skip ise her zamanki gibi devam ediyor. O bir ölümsüz ve ne olursa olsun o hep hayatta kalacak. Tabi kral biraz giyimine özen göstermiş, pantolon falan giymiş. Mordecai ve Rigby parktan ayrıldıktan sonra o kadar fazla görüşmediler. Yani eskisi gibi değillerdi. Sonuçta parkta kardeş gibiydiler, ev arkadaşıydılar. Mordecai'nin gelecekteki işi ressamlıktı. Rigby'nin işini bilmiyoruz. Muhtemelen bir işi yok. Hepsinin çocukları oldu. Ancak dizi bittiği için çocuklarına isim verilmedi. Kas adamın bile çocukları olmuş, düşünsenize bir ya. Bay Mallard öldü. Zaten çok yaşlıydı arkadaşlar. Mordecai bir meslektaşıyla evlendi ve ömür boyu mutlu oldular sözde. Ama işte videonun asıl konusuna geldik. Buraya kadar anlattığım şeyler finalle ilgiliydi. Çünkü videonun anlaşılabilmesi için finale hakim olmak lazım. Ancak dizinin başlarında gösterilen Margaret nedense Mordo ile birlikte olmadı. Hatta hiçbiri birbirlerinin yüzüne bakmıyorlardı. Oysa dizi Margaret'a çok değer vermişti. Mordo günlerce hasretini çekmişti. Hatta bu yüzden Rigby ile arası bozuldu. Yaşanan bunca olaydan sonra Margaret kenara çekildi ve o da mesleğine devam etti. Mordecai da hayatına devam etti. Dostlar, bence Margaret'la Mordecai aslında beraber olacaklardı. Ancak dizi senaryosu bu konuda değişti. Mordecai sanat galerisinde gördüğünüz bu kadınla evlendi. İşin ilginç yanı seri boyunca bu kadını hiç görmedik. Yani çok ani oldu değil mi? Bu da kafalarda soru işaretleri oluşturdu. Nasıl oldu da dizinin son iki dakikasında gösterilen karakterler birden ana karakter oldular? Bu sorunun resmi bir cevabı var. Gelin bu cevaba bir bakalım. Çok güzel soru sordunuz. Biz Mordecai ve C J'in hikayesinin tamamlandığını düşündük ve ikisi de kendi yolunu çizdi. Mordecai da kendi yoluna gidiyordu. Burada ressamlığı kastediyor arkadaşlar. Mesleğini yaparken bir meslektaşıyla karşılaşıp evlenmesini daha uygun gördük. Hepimiz Margaret'ı ve C J'yi seviyoruz ve onlar Mordo'suz daha mutlu olacaklar. Resmi açıklama böyle. Sizi tatmin etti mi bilmiyorum ama beni etmedi. Seride Margaret'lı ve C J'li çok çok bölüm var. Hatta bunların ayrı müzikleri var. Aşklarının destansılığı öyle bir şekilde anlatıldı ki hepimiz etkilendik. Dostlar, aslında Mordo ikisinden de vazgeçti. Bunu bir bölümde kendisi söyledi. O bölümü bulursam mutlaka koyarım. Çünkü adam artık sürekli terk edilmekten bıkmıştı. Hem C J hem Margaret, Eileen gibi bir karaktere sahip değiller. Rigby ile Eileen'e bir bakın. Çok mutlular değil mi? Demek ki sorun bizim Mordecai'de değil. Bunca fedakarlığa rağmen cevap alamaması sebebiyle Mordo kendi yoluna devam etmiştir. Serinin yirmi beş sene atlaması hakkında fazla bir şey bilmediğimizden olayların gidişatı doğru bir şekilde olmuştur. Sonuçta parkta sonsuza kadar çalışamazlardı.
Eskiden bunu yaptığımıza inanamıyorum ya.
Evet, biraz da kendi fikirlerimden bahsedeyim. Bence güzel bir açıklama getirdik. Mordo daha iyisini hak ediyordu. Finalde de daha iyisi oldu. Elbette sürekli dizi için alternatif sonlar olabilir. Margaret'la bitebilir, C J ile bitebilir, Pops ölmeyebilir, Pops'tan, Anti-Pops'tan sadece biri ölebilir. Sonsuz seçenek olduğunu unutmayın. Sürekli dizinin bitişi altı yıl önce olsa da unutturmamak için elimden geleni yapacağım. Bu videoda anlattığımız konu yirmi beş yıl sonra kitabıyla ilgiliydi. Belki ileriki zamanlarda bu kitapla ilgili de bir çizgi dizi çıkabilir ama bu konuyu başka bir videoda görüşürüz. Bir Cartoon Network videosunda. Evet, bugün Margaret ve Mordecai neden birlikte olmalılar ve biraz da sürekli dizi finali hakkında konuştuk. Eğer daha fazla sürekli diziyle ilgili video istiyorsanız yorumlara yazın. Abone olarak kanala destek olun. Destek çok lazım. Bir sonraki videoda görüşürüz.